Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bırakalım rüzgar karar versin söyleyen Özge Yağız'ın Twitter sayfasından paylaştığı özel bir paylaşımı herkesin dikkatini çekmeye devam ediyor. Her gün bir paylaşım yapıp sizler için sizleri mutlu eden ve özel fotoğraflarıyla, özel çekimlerinden en güzel kareleriyle sizleri mutlu eden Özge Yağız'ın reklam çekimleri sırasında paylaştığı özel karelerini de sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.